Var orada ya.
Şu tuğla altında falan olur. Saklanmıştır oraya. Bak strese girdi, hemen hareketlenmeye başladı.
Bu sene fazla yoktu.
Abi değişiyor.
Bak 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 kusmaya başladı bak.
Bak, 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 ay, ay, ay.
Bak dışkı çıkarmaya başladı.
Bak gördün mü abi?
Bak nasıl strese girdi bak.
Gördün mü şimdi?
Bak kaçmaya çalışıyor.
Nasıl dışkı attı gördünüz mü?
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Kokarcaya
Sağ ol. Mükemmel ya.
Daha vardır ama nerede bulursun?
Bugün fazla yok. Çok öldürdük ha.
Vardır, vardır. Mısırların içinde
Vardır.
vardır mısırların içinde.
Aa, şuraya bir yerden uçtu geldi gibi
Mısırların içine bakın sen. Tek tek o aşurlarda vardır. Olmaması mümkün değil.
Yalnız mükemmel bir strese girdi. Evet. Değerli arkadaşlar, bugün Mustafa Kırbey'in bahçesinde bu deneyi yapıyorum değerli arkadaşlar. Çok şükür sonuca yaklaştık gibi geliyor bize. Yapmış olduğum <coughs> bu AYSA organik ürünüm sayesinde bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Mustafa Bey ile beraber bu mutluluğu yaşıyorum. Mustafa Bey, gelir misin yanıma? Şimdi burada bizim anlattıklarımızla sonuçta bir örtüşme var mı?
İlla ki bu üzerine bastırmadan şeyi salgılama yapmazdı.
Oraya dışkısını yaptı değil mi?
Evet.
Bir miktar durdu arkadaşlar. Ben burada <coughs> şöyle 3-5 damla gelecek kadar koydum ama saf olarak koydum. Bunun dozajını artırmamız lazım kıymetli dostlar. Ve bu kokarca dedikleri bu illet içindeki şeyi bıraktı.
Zehrini.
Zehrini bıraktı oraya. Ve çırpınıyor şimdi kavanozun içinde. Başkan onu çeker bilsin. Habire çıkmaya çalışıyor. Antenlerini şey yapıyor. Evet. Çırpınıyor yani canlı. O da bir canlı. Tabii ki bitkiye, insanlığa zararı var. Yapacak bir şey yok. Burada dışkısını da bıraktı işte kavanozun içinde. Değerli arkadaşlar. İçine verdiğimiz şey de orada. Ürün de o kadar. Biz şimdi şunu gözlemledik burada. Değerli arkadaşlar. Elhamdülillah yaptığımız bu karışım bu canlıyı kovuyor. Ama bu canlıyı evet, çırpınacak abi.
Kaçmaya çalış.
Evet. Çok stres yapmaya başladı kavanozun içinde. Biz bu deneyimizi pozitif olarak burada görmüş oluyoruz. Yalnız Mustafa Bey, bunu bahçeye kullanırken şunu yapacağız. Bu şimdi kış mevsiminde ben bunu 400 litrelik tankere diğer ürünlerden işte 5 artı 5 artı 2 kullanıyoruz bundan. Bunu ne yapıyoruz? Bahar mevsiminde bu orantıyı yükseltiyoruz. Bunu 5 litreye yükselteceğiz veya 6 litreye yükselteceğiz. Diğerlerinden o solucan solömle bitki korumayı azaltacağız. Bundan yükselttiğimiz kadar tankımızın içine 400 litrelik tankı bundan yükselttiğimiz kadar ötekilerden indireceğiz. Tamam sevgili abi.
Tamam,
Yani biz bu başarıyı burada birebir görmekteyiz arkadaşlar. Ben İçine girdi ha. Sıvının da içine girdi. Aha. <laughs> Sıvının içine girdi. Ya çok az bir şey koyduk.
Evet.
Şunu görüyoruz biz bunu arazide uyguladığımız zaman bahçeden bu uzaklaşır mı?
İnşallah. Öyle, öyle görünüyor.
Bu evet öyle gözüküyor yani. Çünkü benim bir çiftçim öyle diyor bana. Abi diyor, ben diyor senin ürünü kullandım, bahçede yok diyor. Evin etrafında var şimdi diyor. Zararını da görmedim diyor. Ama şunu yapacağız. Üstad sen hoş geldin. Yeni geldin Nihat Bey.
Nihat. Nihat.
Öyle mi?
Evet, evet. Nihat ismi.
Seninle görüştük mü bizi?
Reşat'ın şeyi amcasının oğlu.
Amcasının oğlu.
Öyle mi? Ha, ya hiç isim yabancı gelmedi.
Evet. Yok, yeni gördüm ben sizi.
Öyle mi? Yeni gördünüz. Çok güzel.
Evet.
Demek ki sima benzerliği de var. Değerli arkadaşlar, kokarcayı huzursuz ettik huzurunuzda. Bu güzel deneyi de kıymetli Mustafa abimizin bahçesinde yapmak, evin avlusunda yapmak bize gerçekten çok mutluluk vermekte. Nihat abimiz de geldi şimdi. O da şahit oldu tam böyle gözlem yaparken.
Evet. Evet. Evet.
Güzel bir sonuca doğru gidiyoruz. Öyle tahmin ediyorum.
İnşallah.
AYSA ORGANİK inşallah. Abi vatandaş perişan oldu ya. İyi strese girdi. Dediğim gibi arkadaşlar, AYSA ORGANİK ürünlerini kullanan çiftçilerime buradan duyurudur. Bitki korumayı yükselttiğimiz kadar diğer beslemeleri indireceğiz. Yani bundan 3 litre yükseltirsek ötekilerinde 1,5 litre eksik koyacağız. Hepsi bu. Artı size bir maliyet oluşturmayacak değerli arkadaşlar. İşte yeni ürünüm de bordur. Boru da hizmetinize sunmaktayım. Bu tanıtım da Mustafa abimizin mekanında oldu. İnşallah güzel şeyler olur. Öyle ümit ediyorum.
İnşallah.
Nihat abi.
İnşallah olur.
Olacak değil mi?
Olacak.
Evet.
Üzerinde durursak, uygularsak olacak.
Valla çok pozitif bir enerjisini aldım Nihat Bey'in.
Evet. Evet, evet.
Mustafa Bey de öyle tabi. Tabii en fazla enerjiyi de ben değerli amcamdan aldım. Amcam biraz fazla yemeğe kaçırdı arkadaşlar. Tur yapıyor burada ama olsun. Enerji <clears throat> düşürmeye çalışıyor. Ben bu güzel deneyi huzurunuzda yapmaktan dolayı çok mutlu oldum. Umarım Mustafa abimizde de böyle mutluluk şeyi vardır.
Tabii tabii.
Hepimize hayırlı olsun.